Ve başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız.
Evet arkadaşlar, biz Fall Guys'ı yani ben yeni yükledim ama bu tahmin vardı. Hani biraz şey oynayabiliriz.
Aynen.
Hani noob biraz, hani biraz.
Acemi olabiliriz arkadaşlar biraz.
Yani biraz ready versin abi. Biraz acemi olabiliriz. O yüzden
Bilgi verdim Oğuzhan.
tamam ben Tuna abi ya, aklımda bir fikir var ama neyse.
Söyle, ne oldu?
Yapsak mı acaba? Boş ver ya, böyle iyi. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Tsunami'nin bu yıl şeydeki son yılı, lisedeki son yılı, yani bu yıl son lise, üniversiteye gidecek.
Evet.
Helal.
Aynen, üniversiteye gideceğim arkadaşlar.
Üniversiteye gidecek. Bu sene son senesi. Benim de şimdi 2 sene sonra ben de bir sene sonra şey gideceğim. Liseye gideceğim. Bir sene sonra.
Aynen.
Birazcık şöyle şöyle. Şimdi daha iyi oldu.
Kolay biraz harita. Ha, bu harita biraz kolay.
Bu kolay biraz ama bu kolay ya, bu kolay.
Oğuzhan değil mi? Zaman bayağı hızlı geçti ya.
Evet arkadaşlar, biz daha yeni şey, bunu dur şeyi ayarlıyorum. Ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Biz daha yeni şey yapıyorduk. Şey videoları çekiyorduk böyle. Güzel videolar çekiyorduk.
Aynen.
Bir anda bu tam üniversiteye gidiyor yani. Bilemedim. Yani bu sene üniversiteye gitmeyecek de işte. Seneye gidecek yine yok. Evet bu sene son yıl işte şeydeki neydi? Lisedeki son yıl işte ben de seneye liseye gideceğim. Ya zaman hızlı geçiyor arkadaşlar.
Aynen, zaman çok hızlı geçti.
Vallahi ya biz daha yeni Zula videosu çekmişiz. Onları izliyorlar. Yataktan sonra çıkan videoları. Sen o zaman şeysin. 9. sınıf falansın. 10.
Aynen. Öyle bir şey.
Baya güzel. Baya bak. Belki çektiğimiz var saçmaydı o zamanki ama o zaman biz baya bir eğlenmişiz yani.
Bayağı beğenmiş.
Yani şimdi de güzel güzel çekiyoruz ama şimdi de o kadar tadı çıkmıyor.
Aynen.
Ve geçtim. Neyse arkadaşlar. Batu abi sen geçtin mi bu arada? Tuna abi sen?
Evet, ben geçtim.
Güzel. Arkadaşlar eğer daha çok Fall Guys videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın ve yorumlarda da daha çok Fall Guys istiyoruz yazabilirsiniz.
Evet, yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet. Ya da arkadaşlar başka oyunlar istiyorsanız yani böyle istediğiniz böyle çok hani böyle abartılı hani böyle çok pahalı olmayacak şekilde hani hangi oyunlar istiyorsanız bizden çekmemizi yorumlara yazabilirsiniz. Biz de eğer uygun olursa bize çekeriz.
Aynen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Oğlum ne diyorsun?
Arkadaşlar Batuhan kafayı sildi.
O zaman videoyu sen kapatmıyor muydun?
Hayır oğlum, videoyu niye kapatayım? <laughs> Arkadaşlar <laughs> Suna abi <laughs> arkadaşlar az önce ben şey dedim ya, daha çok like istiyorsanız abone olun, like atın, yorumlara yazabilirsiniz diye.
He oğlum, ben yanlış anladım.
Suna abi bunu şey olarak anlamış.
Aynen.
Neydi? Videoyu kapatırım. Oğlum ben niye videoyu kapatayım? Bak ama belki bu maçtan sonra kapatırım videoyu. Bota Tuna abi. Belki maçtan sonra videoyu...
O da öyle bir dedin ki sanki videoyu kapatacakmış gibi ben de inandım.
Yok oğlum şey ya. Oğlum sence beni bu eli bitirmeden video kapatır mıyım? Niye öyle bir şey yapayım?
Ha, aynen. Ben de diyorum bir sessizlik oluştu ya.
<laughs> Ben diyorum ne oluyor, bu neydi? Bu kafayı sıyırmış. Karda kafayı sıyırmış. Burası biraz
Böyle çok hızlı.
zor mu? Yok, zor. Zor, zor, zor.
Evet, ben geçtim arkadaş.
Ama ben geçiyorum. Yani şeye geçiyorum o bölümü. Lan lan. Ya.
Lan bak. Bura birazcık sıkıntılı gibi ya.
Ya şey mi, evet, o bir orası biraz sıkıntı. Evet, senin dediğin gibi.
Bu toplar. Heh, geçtim sanki biraz. Lan aga, bilerek. Heh, geçtim ben.
Lan oğlum top lan beni düşürecekti az kalsın. Ay lan. Lan dur, geçiyorum ve geçtim. Arkadaşlar inşallah şu an şey yaparız ya. Bir final görürüz değil mi inşallah?
Aynen ya. İnşallah finale buluruz.
İkimizden bak. İkimiz görsün zaten, ikimiz beraber şimdi, aynı final görse çok güzel bir şey de ikimizden biri bile final görse bence çok iyi olurdu.
Aynen.
Orada arkadaşlar şu an gecenin ikisi biraz fazla bağırıyorum ben. Neyse sesime şey olan lazım biraz saat karşı. Neyse.
Hı. Stop.
Evet.
Heh,
Oo, bu oyun biraz zor. Ben bu oyunu 3 kere oynadım.
heh.
İkisinde kazandım, birisinde kaybettim ama o kaybettiğimde arkadaşlar tam üzerime geldi ya. Hani yapacak hiçbir şey yok.
Aynen, ben de 3 kere oynadım. 2 kere kazandım. Bir kere kaybettim.
Neyse hadi bakalım. Hadi be ya. Keşke bir final görsek.
İnşallah geçeriz olsan.
Ne?
İnşallah geçeriz bu şeyi.
Amin amin, hadi bakalım.
Hı.
Aha. O az kalsın.
Lan.
Elendim mi lan yoksa?
İlk, ilk şeyde az kalsın düşüyordum ha.
Elenmedin değil mi? Oh.
Kim?
Sen elendin mi?
Yok yok.
Of of az kalsın düşüyordum. O da yine düşmedim.
Harbi ya. Lan.
Of yine düşmedim. Lan düştün mü? Yok lan düşmedim sen.
Az kalsın gidiyordum. Kaç lan. Sola kaç.
Oh.
Sağa kaç. Lan çıkın lan.
Yine düşmedi.
Hoppa. Fake.
Hadi hocam. Lan hadi elendin lan.
Lan. Oh. Oha üzerime.
Ah.
PlayStation altında kaldım. İşte PlayStation kolunun.
Düştün mü? Düştün mü?
Yok.
Helal.
Altında kaldım, düşmemiş.
Helal lan.
Lan.
Yes be.
Heh, geçti.
Yes be. Arkadaşlar Batu abimle yani arkadaşlar Batu abim diyor. Karşımdaki Batu abimle Tuna abim bu arada. Tuna abimle kazanıyoruz.
Hmm.
Geriye 18 kişi kalıyor. Hadi bakalım. Hadi bot bak hala Batu abim.
Evet.
Hadi Tuna abi. Sence final görür müyüz?
Bence görürüz ya. Bence finali bile görürüz doğrusu.
Hem de final yani alamayız da hem de finali ikimiz göreceğiz.
Bence birinci oluruz ya. Of çok zor.
Of. Ya olsun oğlum, ben adamları takip ediyorum. O da düşün hem de finali ikimiz görüyoruz. Net çok iyi olurdu ya.
Ha, çok iyi.
Arkadaşlar şu beyaz üstün neyse. Zaten biliyorsunuz artık. Hadi bakalım. Şimdi ben bekleyeceğim.
Hadi bakalım.
Ben asla gitmem aga. Burada ben bir gideyim mi? Aa bu da ben bir tane buldum. Aha. Benim açtığım yoldan gidiyorlar, düşeceğim. Ne yapıyorsun? Lan düştüm.
Lan lan.
Heh. Aha. Hayır hayır dur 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 dur. Hadi.
Hayır lan ben düştüm ya. Dur.
Hayır düşmedim. O da koş koş koş. Hadi ikimiz kazanacağız hadi.
Lan bir kez daha düştüm ya.
Ya Tuna abi. Ne yapıyorsun?
Dur dur ama ben merak etme olsa.
Tabii düşecek lan.
Hayır ya oğlum oradan sağa atlayamadım.
Ölme.
Tamam tamam Ozan bundan.
Aha. Aha. Ama tabii. Yes be kazandım, hadi sen de kazan. Hayır ya.
Hayır ya Ozan tam bitiriyordum.
Hayır ya. Hayır ya.
Neyse. Olsun.
Neyse arkadaşlar yine de olsun. Ben şu an ne? Bekle.
Şu an kaç kişi kaldı acaba?
Şu an 11 kişi kaldı.
11.
11 kişi kaldı. Acaba bu final mi? Bakalım yazar şimdi. Bekle bakalım arkadaşlar. Final mi?
Ve evet arkadaşlar finaldeyim. Finaldeyim. Çok güzel. Ama keşke Botan ve Tunan yani. Hep Botan diyorum ya. Tunan da finalde olsaydı keşke. Ama yapacak bir şey yok.
Aynen.
Finaldeyim arkadaşlar. Çok iyi bir şey bu. Hadi bakalım inşallah yenerim.
Aynen.
Finaldeyiz. Botan bak hala Botan diyorum ya. Tuna bir şey düşünsene ben alıyorum. Birinci oluyorum. Çok iyi oldu.
İyi olur bayağı.
He?
Bayağı iyi olur. Hadi Oğuzhan.
Lan düştüm direkt. Bak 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 önüme geldi. Bak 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 bak. Lan oğlum. Oğlum Bot abi bir tanesinde kaç katman aşağı gittim ya.
Lan.
Hayır ya, bak böyle bir şey. Bak bak adam bak ortadan gidiyor, yardırıyor. Baba önümü kesme kanka ne olur. Kanka ne yapıyor? Bak.
Aa. Of, Oğuzhan balıklama atladı.
Uf. <laughs> Allah bak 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 ne yapıyor bak önüme çıkıyor. Evet arkadaşlar hadi o bir kişi eğlenmiş hadi.
Ha?
Ama arkadaşlar daha yukarıda insanlar var ya. Ben bu eli büyük ihtimalle kazanamam. Çünkü daha yukarıda insanlar var. Hadi lan.
Oh.
Hayır. Oo!
Hadi be.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mordan 2 kat aşağı gittim ya. Ay, mavinin her yeri kazmışlar arkadaşlar.
Harbi ya.
Yok böyle bir şey.
Aynen.
Kim kazandı?
Aha.
Birinci olamadık ya arkadaşlar.
İskube.
Birinci olamadık. Yani gerçekten.
Aynen.
Neyse. Benim aklımda niye bu var lan? Ben aklımda başka bir şey almıştım. Neyse.
Ha, 6 ile o 7. level. Hop.
Neyse arkadaşlar. Fall Guys videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Daha çok Fall Guys istiyorsanız beğeni atmayı ve yorum atmayı isterseniz yazabilirsiniz. Hangi oyunları
Aynen.
hangi oyunları oynamak hangi oyunları oynamak istediğinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye.
Ve başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız.
Evet arkadaşlar biz Fall Guys'ı yani ben yeni yükledim ama bu tane vardı. Hani biraz şey olabiliriz.
Aynen.
Hani noob biraz yani biraz.
Acemi olabiliriz arkadaşlar biraz.
Yani biraz ready ver Tuna abi. Biraz acemi olabiliriz. O yüzden.